Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kolaylıkla örebileceğiniz tığ işi bir örgü modeli yapımını paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok kolay, kolaylıkla her örgüye, modele uygulayabilirsiniz. Bunun için gerekli malzemelerim: bir adet ip kullandım. İpime uygun da tığ numarası tercih ettim. Öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. Ben sadece model açıklaması yapacağım için böyle kısa bir zincir çekeceğim. Şimdi tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3, 4. zincirime batarak ikili trabzan yaptım. Böyle iki tane oldular. Bir sonraki zincirime ikili trabzan, bir sonraki zincirime ikili trabzan. Böyle sırasıyla her bir zincire bir tane ikili trabzan batarak gidelim. Trabzan sayımız 2'nin katları o şeklinde olacak. Yani 2'ye bölünebilen sayılar olacak. Bu şekilde ilerleyelim. Evet, 2'nin katları şeklinde trabzanlarımı attım. Benim burada örneğin 28 tane ikili trabzanım var. Şimdi modelimiz 2'nin katları üzerine kurulduğu için bu şekilde trabzan sayımızı ayarlıyoruz. 3 zincir çekerek bir üst sıraya geçtim ve örgümü çevirdim. Çevirdikten hemen sonra bu zincirim ilk trabzanın karşılık geliyor. Yanındaki bakın bunu atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine buraya batmıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bakın 1, 2. İkinci trabzan tepesine batarak ikili trabzan yaptım. Şurada bir trabzanım kaldı. Onu atlamıştım. Ona şöyle geriye dönerek bakın tekrar batıyorum ve trabzan yapıyorum. Böyle trabzanları çaprazlamış olduk. Tekrar tığıma ipimi doladım. Sıradaki trabzanı atlıyorum. 1, ikinciye batarak trabzan yapıyorum. Arada bir trabzan tepesi kalmıştı. Tığıma ipimi doladım. Ona geriye batarak ikili trabzan yapıyorum. Yine trabzanlarımızı çaprazlamış olduk. Bir kez daha birlikte yapalım. Tığıma ipimi doladım. Birinci trabzana sıradakini atladım. İkincinin tepesine battım. İkili trabzanımı yaptım. Tığıma ipimi doladım. Arada bir trabzan tepesi kalmıştı. Oraya geriye batarak trabzanımı yaptım. Bakın böyle trabzanlar çapraz çapraz şekilde gidecekler. Şöyle. Böyle sırayı tamamlayalım. Evet, şimdi böyle sıra sonuna kadar ilerledim. Şöyle.
En son modelimi de yaptım. Burada bakın böyle bir trabzanım kaldı. Ona da şöyle batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Kenar trabzanımı. 1, 2, 3. 3 zincirimi çektim. Bir üst sıraya geçtim. Şöyle modelimiz gerçekten çok güzel. İnci gibi sıralanıyor böyle. Buradan sonra her bir trabzana bir trabzan batarak bir sıra trabzan yaptım. Modeli iki sıradan oluşturdum. Şöyle her bir trabzana böyle bir trabzan şöyle tepelere batarak gidelim. Modelin ilk sırasını yapıyoruz şu an. Sonrasında yine bu aynı modeli tekrar edeceğiz. Böyle ilk sıramın tekrarını yaptım. Trabzan şeklinde. Şimdi tekrardan modelimizi yapacağız. Üst sıraya çıkarken 3 zincirimi çektim. Bu kenar trabzanım ve ilk trabzana karşılık gelen. Birinciyi atladım. İkinci trabzana trabzanı yaptım. Tığıma ipimi doladım. Atladığım trabzanın tepesine şöyle geriye batarak trabzanımı yaptım. Yani trabzanları çaprazlıyoruz. Sıradaki trabzanı atladım. Bir sonrakine trabzan yaptım. Tığıma ipimi doladım. Şu atladığım trabzana geriye batarak trabzanımı yaptım. Bu şekilde bu sırayı da bitireceğiz. Modelim bu şekilde iki sıranın tekrarından oluşuyor. Böyle ben tek renk uyguladım. Sizler de farklı renklerde de yapabilirsiniz. 2 sırada bir renk geçişi de ya da 4 sırada bir renk geçişi yapabilirsiniz. Elinizde kalan iplerden çok güzel bir battaniye örebilirsiniz. Gerçekten kolay, dolgulu ve hoş duran bir örgü modeli oldu. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Şimdi büyük bir parçada modeli hazırlamıştım. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle daha büyük örmüştüm. Şöyle gerçekten çok güzel, bakın böyle. Çok da kullanışlı. Arka kısmı da bu şekilde. Önü de arkası da gayet güzel duruyor. Umarım severek ve beğenerek sizler de örersiniz. Modeli beğendiyseniz ve daha sonra yapmak isterseniz lütfen kaydet tuşuna basarak kaydedip kaydedilen videolar arasında daha sonrasında izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.